Merhaba arkadaşlar, ben biraz garip oldum. Toy box açacağız.
Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal'im grip olmuş, ona geçmiş olsun demiyor musunuz?
Önce sarıyı açalım mı?
Evet.
Açtık. Bu oyuncağımız. Bu da sakızımız.
Evet, oyuncağımızın içinde ne çıkacak sence Mustafa Kemal?
Bunu açalım.
Hadi bakalım. Heyecanlı mısın?
Benimkini yırtalım bunu.
Ay yavaş ya. Yırtma kutusunu, belki güzel bir oyuncak çıkacak. Bakalım ne çıktı anneciğim. Aa, bence güzel bir şey çıktı. Mustafa Kemal güzel bir çanta çıktı. Bakalım valiz gibi bir şey.
Evet.
Anahtarı da var. Aa, bakalım.
Ben böyle şey
Göster arkadaşlarına detaylı bir şekilde baksınlar bir bakayım nasıl bir çantaymış o. Neymiş? Evet vallahi güzel. Çantalara da süs olarak takılıyormuş. Telefonlara, anahtarlıklara. Vay, güzel bir şey bence.
bunu kenara koyayım.
Getir bakalım bir tane yakından bir tane daha bakabilir miyiz? Dur bakayım, koy böyle. Ee, bu tarafı da. Ha, çok güzel. Bunu bu kenara koyalım.
Şimdi maviyi açalım.
Hadi açalım anneciğim. Mavi kutumuzun içinden ne çıkacak? Çok meraklıyız. Sakızlarımız da çıktı. Mavi kutunun içindeki.
Bu sakızımız.
Evet.
Bu pembe bir sakız.
Evet.
Bak. Bak burada böyle bir çil adam var.
Evet.
<laughs> Bak burada da bir tane uzaylı var.
<laughs> Evet, uzaylı bence de.
<laughs> Benimki de bunu açıyor.
Aç bakalım. Bence bu güzel bir şey çıktı. Bunu ablamıza da hediye edebiliriz. Çantasına takabilir.
<laughs>
Şimdi oradan ne çıkacak? Buradaki de sana göre bir oyuncak çıksa. Aa. Aa. Ya yine aynısı çıktı çocuklar, bakar mısınız? Aa. İnşallah diğerinden de aynısı çıkmaz. Hep aynı oyuncakları koymasınlar ya bu büyük kutuların içine. Olmaz ki böyle. Üç kutu aldık. İkisi aynı çıktı. Bu da aynı çıkarsa olmaz.
Böyle bir sakız.
Evet, sakızlarımız. Hadi bakalım pembe kutunun içinde ne çıkacak?
<laughs> Yırtayım.
Yırt. Orada açma yeri var. Neden açmıyorsun orayla? Anneciğim getir. Şurayı çekersen açılır. Anneciğim dur, yırtmana gerek yok ha. Hadi bakalım. Aa, aynısı mı çıktı Mustafa Kemal? Ha yok. Allah'tan bu farklı çıktı çocuklar, bakar mısınız?
Bizimkinin yeşili.
Evet, bu bundan bir tane daha çıkmıştı bize. Aç bakayım anneciğim.
Oyuncak böyle. Yap bakalım.
<laughs>
Bak şöyle. Ay. Heh. Mustafa Kemal. Yiyeceğim seni. Sen arkadaşlarına yap bakalım. Onları ye. Arkadaşlar, sizi Mustafa Kemal öpüyormuş. Timsah olmuş. Timsah Mustafa Kemal. Timsah mı oldun sen anneciğim? Yanaktan alayım mı bir tane? Yanaktan alayım mı bir tane? Hadi ye bakayım. O yanaktan bir tane yesin. Ay. Ay. Çıkı git. Çıkı git. Pis yeşil şey seni. Beni oğlumun yanaklarını sana yedirir miyim güzel oğlumun, fındık oğlumun yanaklarını? Bu. Yani şu tek bir tane olsa güzeldi de iki tane oldu. Neyse, biri ablasının olsun, bir de Mustafa Kemal'in olsun. Evet, başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.